Merhaba arkadaşlar, bugün emojimde ne varsa onun destesini kurup yapıyorum. Ben desteği göstereyim size. Başlıyoruz. Evet. Arkadan bir büyücü basalım. Şövalye. Buradan bir okçular. Depreme geldi. Çok hasar yedik. Hızlı döndürmüş destesini. Bir basalım. Buradan da bir şövalye hemen. Tamam, hemen bir büyücümüzü bastık. Bir de şuradan okçular. Biraz ileri gitti. Tamam. Bir de goblinler. Çok kötü oldu. Şöyle kraliyet Hog Rider dönmüş. Biraz iksirimizi harcadık, yapacak bir şey yok. Yüklenmemiz lazım ama güzel oldu. Evet, çok büyücü şuraya. Bir okçular basalım. Ben de şuradan bir domuzcuk basayım. Güzel, bir tanesi oraya gitti. Bir Hog Rider. Tamam, çok güzel. Güzel. İyi oyundu.